Mutfağımızda da sevgili Nur Anaç var. Bir hoş geldin demek istiyorum. Nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Çok iyiyim, gayet iyiyim.
Ne yapıyoruz? Enginarlar, yapraklar.
Bugün evet kinoa ile enginar dolması yapacağız ama bir sırrımız var. Pirincin o tatlılığını aratmayacak çok güzel bir çözümle bu işi çözeceğiz. Çok lezzetli olacak. Bir de acılı biberli hellim.
Süper. Hellim peyniri.
Evet, evet.
Çok güzel. Farklı bir lezzetle az sonra bizimle beraber olacaksın.
Karşınızdayız, evet.
Şimdi. Evet, yayınımız Profesör Doktor Osman Müftüoğlu hocamızla devam ediyor. Minicik bir mutfak arası verdik. Sevgili Nur'un yanındayız. Acaba neler yapacak diye merak ediyoruz.
Evet, şimdi enginar dolmamızı yapacağız ilk önce. Burada dediğim gibi bir sırrımız var. Kinoa kullanacağız ama pirincin tatlılığını aratmayacak bir lezzet. Onu da soğandan alacağız. Bol soğan kullanıyorum ve güzelce karamelize ediyorum.
Evet.
Soğanın o şekeri çıkıyor.
Ettin, kokular geliyor. Şekerli şekerli, çok güzel.
Evet.
Bu yüzden pirinç kullanmamıza gerek kalmayacak.
Kalmayacak. İçerisine kinoamı ekliyorum. Şimdi hızlı hızlı ben tam bir klasik İzmir usulü bir enginar yapmayacağım. Biraz değişik olacak.
Tamam.
Yaprak sarmasının içine kullandığımız o kuş üzümlü, tarçınlı içi hazırlayacağım. Tarçın ekliyorum. Nane ekliyorum. Tarçından da çok güzel lezzet geçecek.
Bol kuş üzümü.
Bol kuş üzümü ekliyorum. Biraz çam fıstığı ekliyorum.
Az ekliyorum.
Biraz <laughs> istemezlerse eklemeseler de olur.
<laughs> Çay kaşığıyla ekliyorum. Vazgeçilmezidir ama bir minicik onun tadı yakışır.
Tuzumuzu, evet, bir güzel yakışır. Birazcık karabiber ekledim.
Karabiber. İçimizi böyle hazırladın.
İçimizi böyle hazırlıyoruz. Birazcık da şöyle zeytinyağı ekleyeyim içime. İçimizi şöyle hepsini hızlıca şöyle bir, zaten kinoamı pişirmiştim.
Böyle yenir bu şu an zaten.
Haşlamıştım daha doğrusu.
Ha, haşlamıştın.
Evet.
Şişmişti.
Bir şişti. 1'e 1,5 ölçüde kullanıyorum. Suyunu çok kullanmıyorum çünkü şimdi onu enginarın içine alacağız ve birazcık da enginarla tabii ki pişeceği için çok böyle lapa gibi olmasını istemiyorum. Şimdi hemen içimi buraya alıyorum. Enginarları nasıl dolduracağımı göstereceğim.
Evet evet, görelim onu. Sonra nasıl saracaksın onları. Onu da görelim.
Şimdi ben yapraklarıyla, ben çocukken annem yapardı, çok severdim ama bugün biraz daha
Ya biz asma yapraklarında şöyle tepside bir şey yapılırdı. Balçık mıydı ismi, böyle kısır gibi olurdu böyle. Asma yaprakları löp löp yerdik. Şimdi o aklıma geldi. Anneannemin bahçesinde vardı asma yaprakları, rahmetli. Nur içinde yatsın.
benim dediğim enginarın yaprağıyla yapardı benim annem. Tam İzmir usulü, babaannemden öğrenmiş.
He. Şöyle yaptın, şöyle kapadın.
Ben evet şöyle kapatıyorum. Büyük yaprak olursa iyi olur. Yoksa sorun değil. İki tane yaprakla da kapatılır. Böyle tavamı alıyorum. Şimdi hepsini koyacağım ben.
Allah Allah.
Tabii ki süre.
Hı, yavaş yavaş evet, sen hepsini bir kere daha görelim nasıl yaptın.
Tamam, bir tane daha görelim.
Enginarın içerisine içini yerleştirdin.
İçini şöyle tombul tombul cömertçe koyalım.
Şöyle.
Yaprağımızı alıyoruz.
Allah Allah, ne tatlı bir şey bu ya. Çok değişik bir şey gerçekten.
Ve çok minnoş oluyor böyle. Ve sonra bolca ben bunu çok ekşili seviyorum. Güzelce limonumuzu, şimdi hepsini koyduğumu varsayıyoruz.
Tamam.
Biraz zeytinyağı, tabii ki zeytinyağlı bir şey yapıyoruz. Biraz da enginarın beline kadar, yani yarısına kadar gelecek kadar suyumuzu ekleyeceğiz.
Su. Limon suyu, zeytinyağı ve suyla
Beraber kapağı kapalı bir şekilde pişireceğiz bunu.
Pişiriyorsun.
Ben şimdi diğerlerini de sizden sonra yaparım. Kapağı kapalı bir şekilde enginara şöyle bir alttan bıçak batırılır.
Tamam.
Pişmiş mi pişmemiş mi ona bakılır.
Olana kadar.
Çok çok güzel oluyor lezzeti. Ya biz çok seviyoruz.
Çok da güzel koktu. Hadi bakalım biz de deneyelim az sonra. Hocam güzel bir tarif olmadı mı?
Tamam.
Yani pirinç yerine kinoayı kullanmak aslında oldukça akıllıca herhalde, değil mi?
Çok çok. Yaratıcı mutfak.
Evet, kesinlikle. Ellerine sağlık Nurcuğum. Az sonra
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
hellim peyniri için yanında olacağım. Acılı hellim peyniri için. Şimdi bir haberi mutfağa geçiyorum. Acılı hellim.
Evet, acılı biberli hellim yapacağız.
Çok açım.
Hellimlerimi ben ızgaraladım. Şimdi yayında zaman kaybetmeyeyim diye.
Bu arada ne kadar güzel olmuş dolmalar. Enginar dolması gördünüz mü?
Evet. Çok tatlı oldu.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Şimdi ben 3 renk biber kullanıyorum. Yani tek renk kırmızı biber de olur. Bu tatlı kırmızı.
Apo beni değil, beni değil. Dolmayı. <laughs> Dolmayı. <laughs> Dolmaya göre bir bak, bak şunun güzelliğine bak. Enginar dolması. Vallahi harikasın.
Evet. Teşekkürler. Tatlı kırmızı kapya biberleri kullanabilirler. Dediğim gibi ben böyle daha hoş gözüksün diye 3 renk kullandım. Şart değil.
Tamam.
Zeytinyağı ekliyorum üzerine birazcık.
Hı.
Birazcık da böyle bir tatlı kaşığı kadar acı biber ekleyeceğim. Bu birazcık bir 10 dakika falan beklerse daha iyi olur ama ben şimdi tabii hemen dökeceğim.
Allah Allah. Beklesin mi?
Hellimin üzerinde bekler bizim yayın sonuna kadar artık öyle biz demlendirmiş oluruz.
Ay ay ay. Bu nereden çıktı? Bu nasıl güzel bir şey?
Bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum.
Ekledin.
Evet.
Şöyle bir üst hazırladın.
Hepsini güzelce karıştırıyorum.
Ne keyifli bir şey.
Hellimlerimi hiç yağsız bu arada ızgaraladım.
Tavada.
Zaten burada şimdi zeytinyağı koyduk içerisine. Tuz hiç eklemiyorum çünkü tabii ki hellimin zaten tuzu yeterli.
Tuzu da yerinde.
Evet. Bunları üzerine döküyorum.
Ay çok tatlı.
Hepsi bu böyle birazcık acılı, birazcık böyle bu biberlerden geçen tatlılıkla çok hoş bir lezzet oluyor.
Evet. Devam ediyor programımız.
Bu kadar.
O yüzden yiyemiyorum ama merak ediyorum. Eminim çok güzel olduğuna. Ellerine sağlık.
Siz Osman hocamın yanına geçince ben yerim.
Tekrar tekrar teşekkür ederim. Afiyet olsun canım. <laughs> Afiyet olsun. Peki.